Bu şampiyonanın üç tane ana başlığı var. Birincisi on beş Temmuz şehitleri ve bütün şehitlerimize rahmet ve Filistin'e destek. sekizinci Açık Balkan Wushu Kung Fu Şampiyonası. Biz bu sporun vatanı olan Çin ile sıkı bir işbirliği yapıyoruz. Wushu Türkiye'de son yirmi yılda çok gelişti, hala daha gelişiyor ve Türkiye ülke olarak Wushu'nun öncülüğünü yapıyor, liderliğini yapıyor bütün dünyada. Bu şampiyonanın önemi on beş Temmuz. on beş Temmuz şehitleri. on beş Temmuz neden önemli? on beş Temmuz dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? on beş Temmuz darbesi, hain darbe girişimi. Bir hainleri unutmuyoruz ve bu hainlerin halen, e, hücrelerinin canlı olduğunu biliyoruz ve onlara karşı daima biz uyanık ve teyakkuzdayız, dikkatliyiz. İkincisi de on beş Temmuz'da vatanımız için canını ortaya koyan şehitlerimiz ve gazilerimiz ve onları da rahmetle ve minnetle alıyoruz. Bütün şehitlerimizi. Bu arada Gazze şehitlerimizi de rahmetle ve minnetle ve Çanakkale şehitlerimizi de bütün şehitlerimizi rahmetle ve minnetle anıyoruz.